Selamlar arkadaşlar. Loop konusunda iki tane daha konumuz kaldı. Onlardan bahsedeceğim. Bir tanesi Loop Control Statements. Bunlar çok önemli. Yani bir loop'a nasıl yön vereceğimizle ilgili konu aslında. Genelde exit ve exit when kullanımını çok sık göreceksiniz. Diğerlerini çok az görürsünüz. Ama farkı hemen söyleyeyim. Exit dedik sizin loop'unuzu bitirmek için yazdığınız komutlar arkadaşlar. Continue ise o loop'u devam etmesini sadece bu iterasyon için, bu seferki çalışması için işinin bittiğini söylediğimiz kısım. Goto kısmı ise belirlediğiniz bir kod bloğu varsa, yani bu kod çalıştı, eğer buraya gelirsen, bu koşul gerçekleşirse şu adımdan devam et artık. Hani o aradaki stepleri çalıştırma dediğimiz statementlar aslında. Biz exit hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi geldim, bir tane counter tanımlıyorum. Normal klasik bir loop yazalım. Çok önemli değil. Siz bunu kalkıp for'da da while'da da vesaire kullanabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok. Bir loop yazdığınızı düşünün. Yine merhaba yazsın. Bu normalde bir infinity loop. Ben buraya geldim. Counter counter artı 1 dedim. Tabii şuraya eşitliği koymayı unuttum. Ve dedim ki exit. Şimdi ikisinin arasındaki farkı görmek için şöyle bir şey yapacağım. Bunu çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kere sadece, pardon, sadece bir kere merhaba yazdı ve direkt çıktı. Neden? Çünkü bunu yazdırdı. Burayı gördü ve exit gördüğü anda çıktı artık. Loop işi bitti. Ama biz normalde böyle yazmayız. Çünkü bir kere çalıştırmak için loop yazmayız arkadaşlar. Biz normalde onun belli sayıda, belli koşullar gerçekleşene kadar çalışmasını isteriz. İşte bu durumda da exit when hayatımıza giriyor. Exit when dedim mesela. Counter eşittir. Burada mantıksal sınama yapıyoruz. Atama değil, dikkat edin. O yüzden eşittir kullanıyorum. 5'e eşit olduğu anda çık dedim. Ne yaptı? 4 kere gitti. Yazdı arkadaşlar. 4'ten sonra 5 kere yazmış hatta. Sıfırdan başlatmışım çünkü. 5 kere yazmış. 6 olduğu anda artık 6 5'i gördüğü anda artık 6'ya gitmedi bile. O yüzden direkt şeyi bitirdi. Loop'u bitirdi. Bu cepte. Peki ben bunu exit olarak nasıl kullanabilirdim? Bunu başka yerlerde göreceksinizdir. Aslında exit when ile if exist aynı şey arkadaşlar. Şöyle if dedim. Counter eşittir 5 ise Then exit dedim arkadaşlar. Bakın bu sefer exit when kullanmadım. Direkt exit kullandım. Şimdi şunu kaldırıyorum. Bununla bunun arasında bir fark var mı arkadaşlar? Yok. 5 olduğu anda bittim. 5 olduğu anda exit komutunu çalıştırdım. İkisi de birebir aynı. Şimdi bakalım. Tabii ben önce şunu bir kaldırayım. Sonra şuraya bir end if yazalım. End if'imizi unutmuşuz. Bakın arkadaşlar, yine 5 kere çalıştırdı ve bitti. Yani exit, exit when kullanımı bu şekilde. Bir koşul gerçekleştiği anda bitmesini istediğimiz bir durum varsa onu ilgilendiriyor arkadaşlar. Şimdi bir de continue'yu gösterelim. Onu da nasıl bir şey yazsak? Nasıl bir şey yazabiliriz arkadaşlar ona? Bu kod olursa, ya bu koşul sağlanırsa bitsin. Şöyle bir şey yapalım. Bunu alalım yine. Bu okey gibi bir şey herhalde. Bu işimiz görür mü? Diyelim ki mesela merhaba, merhaba. Daha sonra şöyle yapalım. Çalışmadım. Çalışıyorum. Diyelim buna. Şöyle bir şey yapsak. Merhaba yazsın arkadaşlar. Ve diyelim ki if counter 5 ise çalışmıyorum. Daha sonra şöyle bir şey yapalım. Bir sonraki step'e geçeceğim. Çalışıyorumu göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz. Diyelim. Şuraya continue'yu koyalım. Koyalım. Yanlış yere koydum. Bunu çalıştırsın. Continue çalıştırsın. Hatta şöyle counter 2 diyelim bunu arkadaşlar. İkinci de bunu yapsın. Ve şöyle bir şey yapalım. Çalışıyorum. Exit diyelim. When counter eşittir 5 ise. Şimdi böyle bir kod yazdığımızı düşünelim. Ne olacak arkadaşlar? Gelecek bir merhaba yazacak. Değerini bir arttıracak merhaba yazdıktan sonra counter 2 mi? Kontrol et. 2 ise bir sonraki, bak çalışıyorum çalıştırmayacak. Çünkü continue olacak. Bir sonraki değere geçecek. Alttaki hiçbir çalışmayacak. Ama 2 değilse devam edecek ve çalışıyorum yazdıracak. Sonra bir sonraki değer için çalıştı 2. O zaman bu çalıştı, bunlar çalışmadı. 3 oldu. 3 buna eşit mi? Hayır. Bunu çalıştırdı. Böyle böyle 5'e kadar devam etti. 5 olduğu anda da bitirdi. Yani onu da görelim.
Bakın arkadaşlar. Merhaba çalışıyorum. İlk çalıştı. Değeri 1'de. Bir daha çalıştı. Değeri 2 oldu. Bakın. 2 olduğu anda bunu çalıştırdı. Ve çalışıyorum'a bakın göremiyorsunuz. Tekrar merhabadan başladı. Çünkü iterasyonu ne yaptı? Yeniledi arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Ne kaldı? Ha, go to. Bunu hazır yazmışım. Hiç fazla da vaktinizi almayayım. Bu çok çok az kullanılacak bir şey arkadaşlar. Yani görece az kullanılıyor. Kodun çalışması istediğiniz bir yer varsa onu bir şöyle label'lıyorsunuz. Yani bir etiketliyorsunuz arkadaşlar. Buradan devam et gibi. Ve bunu yine exit olarak da kullanabiliyorsunuz. Bakın şurada go to'dan bu kod bloğuna, bu label'dan sonrasına devam et demiş gibi oluyoruz. Ve hatta loop'a dikkat edin, şurada 1'e 10 vermişim. For loop içinde 10 kere çalışacağım. Şu anki değerim de şu demişim ama bakın 5'e geldiği anda, 5'e eşit olduğu anda buradaki label'a gelecek ve bitti yazacak. Hemen ona bakalım. Bakın çalışmış. 5 kere çalıştı ve bitti dedi. Çünkü go to komutuyla beraber artık loop'tan fırladı ve buradan çalıştı. Burada bir sürü label'ınız olabilir. Şurada bir sürü daha kodunuz olabilir. Oradaki label'a da gidebilir. Yani burada tamamen siz nereden kodun çalışmasını istiyorsanız sizin koşulunuza göre onunla beraber verebilirsiniz arkadaşlar. Kontrol statement'lar da böyleydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.